Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Şimdi bugün Mina'ya, Mina yanında yok bu arada arkadaşlar. Mina'ya bir bakalım. Telefonumda ne yapıyormuş? Sizlerle birlikte bakmak isterim. Telefonumda ne yapıyormuş? Hadi bakalım. Telefonda şöyle bir şey yapıyor. Uygulamalara giriyor ve benim telefonlarıma karıştırıyor. Evladım, senin kendi telefonun var. Neden benim telefonumu elliyorsun?
Yok. Bence.
Benim telefonu karıştırıyor arkadaşlar.
Sen neden aldın benim şeyimi? Neden? Sen ne sıktın?
Anneannem sıktı bana. Anneannemle parfüm sıktık biz.
Bak. Yine buldum. No.
Ee, çok kolay onu bulmak.
Bu ne? Ha, hayvanları. Hira çek ne olur. Evet arkadaşlar, hayvanları sıralıyoruz on ikiye kadar. birden on ikiye kadar. Fare. Sıralama. dokuz. Keçi mi bu ne? Severim. beş. Kaplan. Oo, çok güçlü.
Bu ne yapıyorsa arkadaşlar?
altı. Daha seveceğim var. İşte tavşan. üç. Daha güzel yeri bekliyorum. Bu ne bilmiyorum. Adını biliyorum da adını unuttum. İşte bu iğrenç. At. bir. Kuzu. Severim, daha güzelliği gelecek. yedi. Basamıyorum. Maymun. Ama daha güzelliği gelecek. dört olsun. Horoz. Kedi gelirse. Köpeği ona mı? Kedi gelirse arkadaşlar. iki. Tamam. on ikiymiş. Tam on ikiymiş. Bay bay.
Domuz çıktı, domuz.
Evet arkadaşlar, on domuz çıktı ama domuzu da on ikiye koydum. Evet. Mina'ya baktık. Bir şey karışmıyor. O zaman sizlerle birlikte konuşabilirim. Ben de böyle yatıyorum arkadaşlar. Aklıma siz geldiniz ve video çekeyim dedim. Uzun bir video isterseniz yorumları yazın. Ben kısa video çekiyorum genellikle. Böyle. Şimdi uyandım ben. Kahvaltı yapacağız. Aa.
Allah gitti tablet. Oraya bir şey düştü de. Arkadaşlar şimdi ben şey yapacağım. Ee, Mina'dan telefonumu isteyeceğim sizlerle ve telefonumu bir şeyler yapacağız. Mina telefonumu verebilir misin şimdi? Arkadaşlarla şey yapacağım.
Bir, bir dakika şu yüklensin.
Telefonumu vermiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yüklensin diyorum. Ya aa!
Mina tamam tamam yüklenecek. Yüklenecek, niye itiraz ediyorsun?
Bana ne? Bak yüklenmiyor.
Bakın kılıfıma.
Bak. Hadi.
Bakın kılıfıma çok güzel. Şimdi sizlerle ve şey
Onu mu göstereceksin? Bu arada benim ışıklarım çıkıyor arkadaşlar.
şimdi şöyle sen beni göster tamam mı? Şöyle arkadaşlar benim kanalım var. Bizim kanalımız var şöyle. Ee, sonra kanalda şöyle bir şey yaparsınız. Bakın. Bay Dündar Ümit yazarsınız. Şöyle çıkıyor.
Evet arkadaşlar çıkar.
Bakın böyle şu ada bakın. Bunu yazarsınız çıkıyor. Sonra bunu çevirirsiniz böyle bakın. Böyle çevirirsiniz. Şöyle bir şey çıkıyor. Buna basıp tamam bunlar çıkıyor ama
Bu video tarz videoları bu istiyorsanız like, abone, like abone olmayı unutmayın.
ama
Bakın hiç yok ya. Biraz olun.
bakın short'a giriyorsunuz.
Shorts'ta da, kanalda da,
Short'a giriyorsunuz. Short'a giriyorsunuz.
yorumda paylaşmayı da unutmayın.
Shorts'ta bizim şeylerimiz çıkıyor. Videolara girersiniz buraya. Videolarımız çıkıyor.
Kanallarımız çıkıyor.
Evet,
Kanal.
videolarımız çıkıyor böyle. Sonra
Neyse verir misin bana?
şöyle bunu basacaksınız. Sonra sonra WhatsApp'ıma bakalım sizlerle. Ben
En son kime atmış? O.
en son hiçbirini atmamışım. Annem familyden. Bu ne be?
Ben attım arkadaşlar.
Annem familyden e, konum atmış.
Zor. Zorluluk.
Dün bir yere gitmiştik. Sonra o familyayı bırakmayalım.
Akülü arabaya gitmiştik.
En son annemi aramışım WhatsApp'tan. Şöyle. Sonra
Sonra kartal arkadaşı aramız beni de var. Bende de var. Onda yok sadece, bende de var arkadaşlar. Hep arıyor ve hep şaka yapıyor arkadaşlar.
evet.
Hep ama hep.
Ama Mina'ya bakalım. Şöyle Mina var.
Siz de beni eklerseniz abone olun, like atmayı unutmayın.
Bunları atmış.
Ne olur.
Mina beni grup araması ve cevapsız grup araması yapmış.
Net verir misin?
Ay canım. Bakın arkadaşlar böyle.
Adişkom da var. Bakın böyle. Fotoğraf atmıştım çünkü ona hediye almıştım. Böyle.
En son family mi yaptın?
Evet. En son son aramalardan kimi aramışım?
Arkadaşlar beni de telefon karıştırmak istiyorsanız abone olun, like atmayı unutmayın.
En son annemi aramışım.
Bu bu kanala.
En son annemi aramışım WhatsApp'tan ama onu geçelim. En son da Alişkom'u aramışım. Şöyle. Alişkom.
Neyse. Bak.
Ay sesimiz çıkmıyor mu arkadaşlar?
Uykum geldi.
Kaç kere Elif Ada'yı aramışım ya ben. Böyle arkadaşlar.
Hadi. Al şunu git. Ben.
Öf, benim telefonum şarjını bitiyor arkadaşlar. Neyse. Buraları göstermeyeyim. Kanalı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Bay bay.